Bozkırların Fatihi Timur'un hikayesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tarihte iz bırakmış on dördüncü yüzyılda Orta Asya'dan yükselerek döneminin en güçlü devletlerinden birini kuran bir liderin hikayesine odaklanacağız. Timur ya da Batı dünyasının onu tanıdığı ismiyle Timurlenk veya Tamerlane Timur'un hayatı ve kurduğu imparatorluk sadece askeri başarıların değil, aynı zamanda siyasi dehanın, kültürel mirasın ve stratejik vizyonun bir bileşimiydi. Ancak bu hikayeyi anlamak için öncelikle Timur'un doğduğu dünyayı ve onu şekillendiren koşulları anlamamız gerekiyor. Timur, bin üç yüz otuz altı yılında bugünkü Özbekistan'ın Şehrisebz şehrinde Türkleşmiş Barlas kabilesinin bir mensubu olarak dünyaya geldi. Doğduğu dönem Cengiz Han'ın kurduğu Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmaya başladığı, Çağatay Hanlığı'nın çöküşe geçtiği, siyasi istikrarsızlığın ve yerel güç mücadelelerinin arttığı bir dönemdi. Bu dönemde OrtaAsya, çeşitli Türk ve Moğol boylarının egemenlik mücadelesi verdiği bir alandı. Timur böyle bir ortamda yetişti ve erken yaşlarda askeri yeteneklerini geliştirme fırsatı buldu. Gençliğinde yerel emirlerin hizmetinde savaşlara katıldı ve bölgenin dinamiklerini yakından tanıma imkanı elde etti. Timur'un dünyaya geldiği Barlas kabilesi Moğol kökenli olmasına rağmen zamanla Türkleşmiş ve İslamiyet'i benimsemişti. Bu kültürel arka plan, Timur'un hem Türk-Moğol göçebe geleneklerini hem de İslam medeniyetinin değerlerini özümsemesini sağladı. Bu çift yönlü kimlik ileride kuracağı imparatorluğun temel karakteristiklerinden biri olacaktı. Timur'un hayatındaki ilk dönüm noktası bin üç yüz altmışlarda gerçekleşti. Genç bir savaşçı olarak Sistan bölgesinde bir çatışma sırasında ağır yaralandı. Sağ bacağı ve sağ kolu yara aldı. Bacağındaki bu yaralanma ona Timurlenk, Aksak Timur lakabının verilmesine neden oldu. Ancak bu fiziksel sakatlık onun yükselişini engellemedi. Aksine bu olaydan sonra daha da hırslı bir şekilde gücünü artırmaya odaklandı. bin üç yüz altmışların sonunda Semerkant bölgesinde etkili olan Emir Hüseyin ile ittifak kurarak bölgede gücünü pekiştirmeye başladı. bin üç yüz yetmiş yılında bir dönüm noktası yaşandı. Timur, eski müttefiki Emir Hüseyin'e karşı döndü ve onu yenerek öldürdü. Böylece Semerkant'ı ele geçirdi ve burası onun imparatorluğunun başkenti haline geldi. Aynı yıl kurultay toplandı ve Timur, emir unvanıyla tahta çıktı. Kendisini Cengiz Han'ın varisi olarak görmesine rağmen Han unvanını kullanmadı. Bunun yerine kendisini emir ve Güregen hanedan damadı olarak tanımladı. Çünkü Cengizli prensesi Saray Mülk Hanım ile evlenmişti.
Timur, iktidarını sağlamlaştırdıktan sonra sistemli bir fetih politikası izlemeye başladı. İlk olarak Horasan ve İran bölgelerine yöneldi. bin üç yüz seksen birde Herat'ı ele geçirdi. Ardından tüm İran'ı kontrol altına aldı. Timur'un askeri stratejisi hızlı hareket eden süvari birlikleri, psikolojik savaş teknikleri ve esnek taktik anlayışıyla öne çıkıyordu. Ayrıca ele geçirdiği bölgelerdeki yerel yöneticileri kendi hizmetine almayı veya onları kendi seçtiği kişilerle değiştirmeyi tercih ederek idari yapıyı korumaya özen gösteriyordu. Fethettiği bölgelerde Timur, kendisine bağlılıklarını sürdürdükleri sürece yerel hükümdarların yönetimlerine karışmıyordu. Ancak isyan eden şehirler için sonuç genellikle yıkıcı oluyordu. Örneğin bin üç yüz seksen üçte isyan eden İsfahan'ı yerle bir etti ve binlerce insanın kafataslarından piramitler inşa ettirdi. Bu tür sert misillemeler Timur'un imparatorluğunda bir korku iklimi yaratarak potansiyel isyanları önlemeye yönelikti. Timur bin üç yüz seksen altı bin üç yüz seksen sekiz yılları arasında üç yıllık sefer olarak bilinen Fetih Harekatı'nda AltınOrda Hanlığı'nın egemenliğindeki topraklara girdi. Bu, onun kuzeybatı yönündeki ilk büyük genişleme girişimiydi ve AltınOrda Hanı Toktamış'la olan karmaşık ilişkisinin başlangıcı oldu. Timur'un AltınOrda Hanlığı ile ilişkisi karşılıklı çıkar ve rekabet üzerine kuruluydu. Başlangıçta Timur, Toktamış'ı AltınOrda tahtına çıkması için desteklemişti. Ancak Toktamış güçlenince Timur'un topraklarına göz dikmeye başladı. bin üç yüz seksen beş yılında Toktamış, Timur'un yokluğundan faydalanarak Azerbaycan'a saldırdı. Timur buna karşılık olarak bin üç yüz doksan birde büyük bir orduyla harekete geçti ve Kunduzça Nehri kıyısında Toktamış'ı ağır bir yenilgiye uğrattı. Ancak bu sorunun tam çözümü olmadı. üç yüz doksan beş yılında Timur, Terek Nehri kıyısında Toktamış'ı bir kez daha yendi ve bu sefer AltınOrda'nın başkenti Saray'ı yerle bir etti. Bu yenilgi AltınOrda devletinin gücünü ciddi şekilde zayıflattı ve sonraki yüzyılda çöküşüne zemin hazırladı. Aynı zamanda Moskova Knezliği'nin yükselişine de katkıda bulundu. Timur'un Altın Orda'yı zayıflatması, Doğu Avrupa'nın siyasi haritasını yeniden şekillendiren önemli bir gelişmeydi. Bu, sonraki yüzyıllarda Rusya'nın yükselişinin ve Türk-Moğol egemenliğinin gerilemesinin başlangıcı olarak görülebilir. Timur'un belki de en tartışmalı ve etkisi büyük seferlerinden biri bin üç yüz doksan sekiz bin üç yüz doksan dokuz yıllarında gerçekleştirdiği Hindistan seferiydi.
Timur, bu sefere çıkma gerekçesi olarak Delhi Sultanlığındaki Müslüman yöneticilerin İslam'ı yeterince sıkı bir şekilde uygulamadıklarını öne sürdü. Ancak asıl motivasyonu Hindistan'ın efsanevi zenginlikleriydi. Timur, Aralık bin üç yüz doksan sekizde Delhi'yi ele geçirdi ve şehri korkunç bir yağmalamaya tabi tuttu. Tahminlere göre şehirde yüz bin kişi öldürüldü ve Delhi'nin zenginlikleri Semerkant'a taşındı. Bu sefer sonucunda Delhi Sultanlığı büyük zarar gördü ve bölgedeki siyasi denge bozuldu. Timur'un seferi Hindistan'da yeni bir siyasi düzenin oluşmasına yol açtı ve bölgenin tarihinde derin izler bıraktı. Ayrıca bu sefer sırasında Timur'un ordusuna katılan fillerin imparatorluğun askeri gücünün sembolü haline geldiği de görülür. Delhi'nin yağmalanması, Timur'un askeri zaferleri arasında en tartışmalı olanlarından biridir. Modern tarihçiler tarafından bir soykırım olarak nitelendirilecek boyutta şiddet içermesine rağmen, dönemin güç politikaları ve savaş kuralları çerçevesinde değerlendirilmesi gereken bir olaydır. Timur, bin dört yüz yılında batıya yöneldi ve Suriye'yi ele geçirerek Memlük Sultanlığı'nı ağır bir yenilgiye uğrattı. Ardından Bağdat'ı ele geçirdi ve şehri yerle bir etti. Bu genişleme sürecinde Timur'un karşısına çıkan en büyük rakiplerden biri Yıldırım Bayezid liderliğindeki Osmanlı İmparatorluğu oldu. İki imparatorluk arasındaki gerginlik, Timur'un himayesindeki beyliklerin Osmanlılar tarafından ilhak edilmesi ve Timur'un kaçan düşmanlarına Osmanlıların sığınma vermesi nedeniyle tırmandı. sekiz Temmuz bin dört yüz ikide Ankara yakınlarında gerçekleşen büyük savaşta Timur'un ordusu Osmanlı kuvvetlerini yendi ve Yıldırım Bayezid esir düştü. Bu zafer Timur İmparatorluğu'nun gücünün zirvesi olarak kabul edilir. Ankara Savaşı'nın sonuçları Osmanlı İmparatorluğu için yıkıcı oldu. Fetret Devri olarak bilinen on yıl süren bir iç savaş ve karışıklık dönemi başladı. Timur, Anadolu'daki eski beylikleri yeniden kurdu ve bölgedeki Osmanlı egemenliğini önemli ölçüde zayıflattı. Bu savaş, aynı zamanda dünya tarihinde de önemli bir dönüm noktası olarak görülür. Eğer Timur Ankara'da yenilseydi, Osmanlılar muhtemelen Avrupa'ya daha erken yayılacak ve tarih farklı bir yön alabilecekti. Timur, Ankara zaferinden sonra gözlerini doğuya, Ming Hanedanı'nın yönetimindeki Çin'e çevirdi.
bin dört yüz dört yılının sonlarında büyük bir orduyla Çin seferine çıktı. Ancak bu sefer tamamlanamadı. on sekiz Şubat bin dört yüz beşte Otrar şehrinde Çin seferi yolundayken altmış sekiz yaşında hayatını kaybetti. Ölüm sebebi kesin olarak bilinmemekle birlikte yaşının ilerlemesi ve zorlu kış koşulları etkili olmuş olabilir. Timur'un cenazesi sevgili torunlarından biri olan Uluğ Bey tarafından Semerkant'a götürüldü ve Guri Mir türbesine defnedildi. Bu türbe bugün hala Semerkant'ın en önemli tarihi yapılarından biri olarak durmaktadır. Timur'un ani ölümü belki de Çin tarihinin akışını değiştirdi. Eğer Timur, Ming hanedanını yenilgiye uğratsaydı, Doğu Asya'nın tarihi bambaşka bir yön alabilirdi. Timur'un ölümünden sonra imparatorluğu hızla parçalanmaya başladı. Oğulları ve torunları arasında o mücadeleleri başladı. Timur, veliaht olarak oğlu Şahruh'u belirlemişti ancak diğer oğulları ve torunları da hak iddia ettiler. Bu mücadeleler sonucunda Şahruh bin dört yüz yedi bin dört yüz kırk yedi döneminde bir miktar istikrar sağlansa da Timur'un kurduğu büyük imparatorluk hiçbir zaman eski gücüne ulaşamadı. İmparatorluk daha küçük devletlere bölündü. Bununla birlikte Timur'un torunları arasında Uluğ Bey gibi bilim ve sanatın gelişimine büyük katkı sağlayan yöneticiler de vardı. Semerkant'ta kurduğu rasathane ve medreseler İslam dünyasının önemli bilim merkezleri haline geldi. Timur'un kurduğu hanedanlık Timurlular olarak bilinir ve on altıncı yüzyıla kadar varlığını sürdürdü. Timurlu mirası Babür İmparatorluğu aracılığıyla Hindistan'da da devam etti. Timur'un torununun torunu olan Babür, bin beş yüz yirmi altıda Kuzey Hindistan'ı fethederek burada yeni bir imparatorluk kurdu. Timur, askeri dehasının yanı sıra sanat ve mimari alanında da önemli bir miras bıraktı. Semerkant ve Buhara gibi şehirleri muhteşem yapılarla donattı, bilim ve sanat adamlarını himaye etti. Timur döneminde Türk İslam mimarisinin en görkemli örnekleri inşa edildi. Timur'un yönetim anlayışı, Türk-Moğol gelenekleriyle İslami prensiplerin bir bileşimiydi. Cengiz Han'ın yasası ile İslam hukukunu bir arada uygulayan pragmatik bir yaklaşım benimsedi. İmparatorluğunu yönetirken merkeziyetçi bir yapı kurmaya çalıştı. Fethettiği bölgelerde yerel yöneticileri genellikle görevde bıraktı ama onları kendisine sadık kişilerle değiştirme hakkını saklı tuttu. Ayrıca İmparatorluğun çeşitli bölgelerini oğulları ve torunları aracılığıyla yönetti. Timur, ticaret yollarının güvenliğine büyük önem verdi ve bu sayede İpek Yolu üzerindeki şehirler onun döneminde büyük bir ekonomik canlanma yaşadı. Semerkant, dünya ticaretinin merkezi haline geldi ve muazzam bir zenginliğe kavuştu. Timur'un siyasi mirası Orta Asya ve Orta Doğu'nun tarihinde derin izler bıraktı. Onun zayıflattığı AltınOrda Devleti'nin çöküşü Rusya'nın yükselişine zemin hazırladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun geçici olarak duraklaması Bizans'ın birkaç on yıl daha hayatta kalmasını sağladı. Hindistan'da ise Delhi Sultanlığı'nın zayıflaması bölgede yeni güç dengelerinin oluşmasına yol açtı. Timur, tarihte hem büyük bir devlet adamı ve askeri deha hem de acımasız bir fatih olarak hatırlanır. Onun mirası farklı perspektiflerden değerlendirilebilir. Bir yandan kurduğu imparatorluk kısa ömürlü olsa da bıraktığı kültürel ve sanatsal miras yüzyıllar boyunca etkisini sürdürdü. Semerkant ve Buhara gibi şehirlerdeki mimari eserler bugün hala ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor. Diğer yandan fetihlerindeki acımasızlığı ve yüz binlerce insanın ölümüne neden olan politikaları onun tarihsel imajını karmaşıklaştırıyor. Delhi, Bağdat, İsfahan gibi şehirlerdeki katliam ve yıkımlar onun tartışmalı bir figür olarak görülmesine neden oluyor. Bugün Orta Asya ülkelerinde, özellikle Özbekistan'da Timur, ulusal bir kahraman olarak yüceltiliyor. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Özbekistan'da Timur'un heykelleri dikildi ve onun adı sokaklara, meydanlara verildi. Timur'un kompleks mirası bize tarihin çok boyutluluğunu hatırlatıyor. O döneminin şartları içinde değerlendirilmesi gereken hem büyük başarılara imza atmış hem de büyük yıkımlara sebep olmuş bir liderdi. Sonuç olarak Timur'un hayatı ve imparatorluğu sadece Orta Asya tarihinin değil, dünya tarihinin de önemli bir parçasıdır. Onun hikayesi liderlik, güç, devlet inşası ve imparatorluk yönetimi hakkında düşünmemiz için zengin bir malzeme sunmaya devam ediyor. Değerli izleyiciler, Timur'un hayatı ve kurduğu imparatorluğun hikayesini anlattığımız bu videomuzun sonuna geldik. Umarız bu video, Orta Asya'nın bu büyük hükümdarını ve onun dünya tarihindeki rolünü daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Eğer bu tür tarih videolarını beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.